İyi günler güzel insanlar. Tarihimiz 23 Eylül 2024 Pazartesi, saat şu an 11:30. Şu an doların satış fiyatı 34 TL 16 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 37 TL 91 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2875 TL 81 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 45 TL 32 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 33 TL 46 kuruş. Platinin satış fiyatı 1055 TL 33 kuruş. Çeyrek altın 4876 TL 69 kuruş. Yarım altın 9753 TL 38 kuruş. Tam altının fiyatı 19.506 TL 76 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 19.868 TL 99 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı NAN, BIST Sinai, 13.230,88. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.172.000 TL, Ethereum'un fiyatı 90.362 TL, AVAX'ın fiyatı 939 TL 18 kuruş, Tether'ın fiyatı 34 TL 19 kuruş, USD Coin'in fiyatı 34 TL 15 kuruş, Ripple'ın fiyatı 20 TL 9 kuruş, Cardano'nun fiyatı 12 TL 7 kuruş, Pex Gold Coin'in fiyatı 89.375 TL. Maker'ın fiyatı 54.396 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 14,89 artışla ARK MTRY 47 TL 22 kuruş 12,88 artışla IMEXTRY 62 TL 10 kuruş 10,44 artışla EOSRY 16 TL 8 kuruş 10,37 artışla RenderTree 212 TL 71 kuruş 9,28 artışla LPTTRY 502 TL 59 kuruş 7,67 artışla AVTRI 5829,03 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Eskişehir 20,06, Siirt 26,5, Tokat 10,32, Tunceli 21,74, Çankırı 14,82, Afyonkarahisar 19,53, Ağrı 18,63, Erzincan 22,75, Rize 14,53, Niğde 14,92, Adıyaman 23,99, Şanlıurfa 20,93, Çorum 17,18, Sakarya 24,09, Sivas 12,93, Isparta 18,26, Kars 17,66, Balıkesir 25,98, Kırıkkale 14,95, Mersin 26,15, Aksaray 16,13, Hatay pazartesi hafif yağmur 17,62, Salı kapalı 18,03, Çarşamba açık 19,34, Sivas pazartesi açık 15,39, Salı açık 16,85, Çarşamba açık 18,41, Kırklareli pazartesi açık 23,95, Salı açık 25,19, Çarşamba parçalı bulutlu 25,09, Tekirdağ pazartesi parçalı bulutlu 22,05, Salı açık 22,63, Çarşamba parçalı az bulutlu 22,88, Niğde pazartesi açık 15,66, Salı parçalı bulutlu 17,25, Çarşamba açık 18,43, Kırıkkale pazartesi hafif yağmur 17,26, Salı açık 18,33, Çarşamba açık 20,63, Erzurum pazartesi hafif yağmur 18,62, Salı açık 17,16, Çarşamba açık 17,71, Çanakkale pazartesi açık 22,79, Salı parçalı az bulutlu 24,48, Çarşamba parçalı bulutlu 25,94, Isparta pazartesi açık 17,22, Salı kapalı 18,76, Çarşamba açık 21,19, Kütahya pazartesi az bulutlu 17,12, Salı kapalı 19,93, Çarşamba açık 22,49, Düzce pazartesi hafif yağmur 15,38, Salı açık 24,96, Çarşamba açık 26,51, Bitlis pazartesi hafif yağmur 18,65, Salı açık 18,99, Çarşamba açık 19,93, Sinop pazartesi orta şiddetli yağmur 14,08, Salı parçalı az bulutlu 20,62, Çarşamba açık 23,01, Bursa pazartesi parçalı az bulutlu 21,09, Salı parçalı az bulutlu 24,56, Çarşamba açık 26,41, Yalova pazartesi kapalı 20,1, Salı açık 22,04, Çarşamba açık 23,6, Manisa pazartesi açık 21,3, Salı kapalı 22,96, Çarşamba açık 24,99, Burdur pazartesi açık 18,79, Salı kapalı 20,32, Çarşamba açık 22,18, Kocaeli pazartesi kapalı 20,48, Salı açık 24,3, Çarşamba açık 25,24. Tokat pazartesi parçalı bulutlu 17,09. Salı açık 18,75. Çarşamba kapalı 20,31. Kayseri pazartesi açık 19,06. Salı parçalı az bulutlu 21,31. Çarşamba açık 22,11. Uşak pazartesi açık 19,24. Salı kapalı 21,01. Çarşamba açık 22,92. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Martinik 23 Eylül 2024 4:39. Europe, Sofya 23 Eylül 2024 11:39. Amerika, Guatemala 23 Eylül 2024 2:39. Europe, Luxembourg 23 Eylül 2024 10:39. Europe, Jersey 23 Eylül 2024 9:39. Amerika, Adak 22 Eylül 2024 23:39. Amerika, Bogota 23 Eylül 2024 3:39. Antarktika, Macquarie 23 Eylül 2024 18:39. Atlantik, Faroe 23 Eylül 2024 9:39. Europe, London 23 Eylül 2024 9:39. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 41.43, motorin 41.67, gaz 33.91. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları: bazen işlerinde başarısızlıklarla uğraşmanız gerekebilir. Cesur olun ve bu aksilikleri kendinizi iyileştirmek için fırsat olarak görün. Eğer bunu başarabilirseniz, bu dönemden eskisinden daha güçlü çıkacaksınız. Özel hayatınızda da içinizden geleni söyleyebilirsiniz. Elbette ne olursa olsun fikirlerinizi savunun. Ama etrafınızdakilerin söylediklerine de kulak vermeyi unutmayın. Zor koşullar fiziksel olarak da ortaya çıkabilir. Daha sakin ve sessiz bir ortamın tadını çıkarabilmek için kendinize mümkün olduğunca zaman ayırın. Aslan Burcu günlük burç yorumları: hayat yolculuğunuzda üstesinden gelmek zorunda olduğunuz engeller bu dönemde artacak. Fiziksel ve ruhsal açıdan kendinize fazla yüklenmemeye dikkat edin. İyice düşünüp, hangi zorlukların sizi cidden engellediğini ve gerçekten enerjinizi harcamaya değeceğini tespit edin. Yanlış tahminlerde bulunursanız, sağlık sorunları yaşamanız işten bile değil. Balık burcu günlük burç yorumları: sabrınızı zorlayacak durumlarla karşılaşacaksınız. Kendi kapasitenizden şüphe etmemeniz önem taşıyor. Koşullarınızı değiştirmek için gereken güce sahipsiniz. İşyerinde güçlüklerle karşılaşırsanız, kontrolünüzü kaybetmemeye çalışın ve sorunları çözmenin en iyi yolunu arayın. Engeller, ders alabilmemiz için karşımıza çıkarlar. Bu zamanı olumlu bir şekilde kullanın ve gereken becerilerinizi iyileştirin.
Başak Burcu günlük burç yorumları ister yeni ister eski olsun. Her türlü kişisel ilişki için umut vadeden bir dönemdesiniz. Çevrenizdeki kişilerle görüşmelerinizin, kendi fikirlerinizi zenginleştirdiğini ve esin kaynağı olduğunu göreceksiniz. Yine de, sadece bu bağlantılarınızın size faydalarını düşünmekle kalmayıp, duygusal düzeyde de ilişki kurun. Aksi takdirde bu bağlantıların faydası da, uyumu da fazla uzun sürmeyecek. Boğa burcu günlük burç yorumları fikirleriniz veya iş hayatınız bir şekilde sınavdan geçirilecek. Sınav iyi gitmezse suçu başka birisinin üzerine atmaya çalışabilirsiniz. Oysa bunun yerine uyanık ve sabırlı davranırsanız, bu zor zamanı sadece kalıcı bir hasara uğramadan atlatmakla kalmayıp, olaylardan kendinize ders bile çıkarabilirsiniz. Kova burcu günlük burç yorumları bugün herkesle iyi anlaşıyorsunuz. Sizinle ilgileniyorlar ve siz de karşılığında onlara yardım ve destek vermeye hazırsınız. Alma ve verme arasındaki hoş dengeye ulaşılmış ve herkes hedeflerine varmaya çok daha yakın. Bu durum sonsuza dek sürmeyecek. Biraz mola alın. Kendiniz hakkında dikkatle düşünün ve işlerin şimdiki kadar iyi yürümeyebileceği zamanlar için hazırlık yapın. Koç burcu günlük burç yorumları bugün başkalarına açık davranmak isteyeceğiniz bir ruh hali içinde değilsiniz. Belki de yakın geçmişte bazı başarısızlıkları kabul etmek zorunda kaldınız ve bu da çevrenizdekilere olan güveninizi sarstı. Durumun asıl nedenini bulmak için kendinize zaman tanıyın. Sağlığınız konusunda bir takım kısıtlamalara gitmenizde fayda var. Bedeninizin acilen dinlenmeye ihtiyacı var. Uzun bir maraton koşusu yerine kısa bir gezinti yürüyüşüne çıkın. Oğlak Burcu günlük burç yorumları şu anda her zamankinden daha fazla sorunla karşı karşıyasınız. Ama kendinizi bu kadar bunaltmayın. Her sorunu tek tek ele alırsanız, durumunuz iyiye gidecek ve yine olayların akışını kendiniz kontrol etmeye başlayabileceksiniz. Ancak hemen harekete geçmeniz şart. Yoksa sorunlar daha da artabilir. Başkalarından yardım teklifi gelirse çekinmeden kabul edin. Terazi burcu günlük burç yorumları son dönemde vaktinizi sürekli hayaller kurmakla geçirdiyseniz, silkinip uyanmanızın ve bu projelere gerçekten başlamanızın zamanı geldi. Planlarınızın makul ve sağlam temellere dayanıp dayanmadığını sadece gerçek hayatta görebilirsiniz. Ama gerçek dışı hayallere kapılmaya devam ederseniz, önemli bir fırsatı elden kaçıracak ve değerli enerjinizi de boşa harcamış olacaksınız. Yay burcu günlük burç yorumları bugün nihayet kendinizi iyi hissedeceksiniz. Davranışlarınız sayesinde başkaları da bunun farkına varacak. İş yerinde arkadaşlarınız danışmak için size gelecek. Özel hayatınızda da durum farklı değil. Ancak aldıklarınızla verdikleriniz arasında denge olmasına özen gösterin. Çünkü ancak bu sayede arkadaşlıklarınızdan siz de fayda görebileceksiniz. Bu dengeyi tutturabilmek için biraz kendinize dönük olmalısınız. Meditasyon faydalı olabilir. Yengeç burcu günlük burç yorumları birçok şey istediğiniz gibi gitmiyor. Nereye baksanız önünüzde engeller görüyorsunuz.
Ters gibi görünen bu durumları sakin bir tavırla, meydan okunacak bir oyun gibi kabul ederek halletmeye çalışın. Bir şey sizin dilediğiniz gibi gerçekleşmese de, sonunda hiç beklenmedik faydalarını görebilirsiniz. Yolunuza konulan her engel, yolculuğu daha da ilginç kılar. İkizler Burcu günlük burç yorumları. Ruhsal ve bedensel açıdan kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Şimdiye dek hep ertelemiş olduğunuz o zor kararları almak için en uygun zamandasınız. Kendinize bir gün ayırın ve meseleyi tüm artıları ve eksileriyle son bir kez iyice tartın. Takıldığınız son ayrıntıları da netleştirdikten sonra kararınızı verin. Verdiğiniz kararın arkasında durun ve bir daha da sorgulamayın. Kararınız doğru olacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.